Evet.
Oraya gidebilirsin, kendini geri çağırmak.
Hı hı.
Bu bir yolculuk yani.
Evet.
O yolculukta her şeyi yaşayabiliriz. Ama biz her zaman niyetimizi hatırlayacağız. Her zaman niyetimizle hizalanacağız ve o alanda kalacağız.
Evet.
Ben niyetimle hizalandığımda, nefesimle bağlantılı olduğumda gerçekten hayat başka akıyor ve bunu denedikçe göreceksiniz. Sadece eski davranış kalıbı geldiğinde biz yenisiyle değiştireceğiz onu.
Oradan çıkacağız.
O korku geldi, o kaygı geldi. Hiçbir şey yapmadan dur 2 dakika. Dön içine, bağlantılı nefesini hatırla, birkaç derin nefes al ve o anda sana rehberlik geldiğini, içinden bir sezi geldiğini, hiçbir şey olmasa da o elini koyduğun andaki duygu durumunla o 2 dakika sonraki duygu durumunun çok farklı olduğunu göreceksin. Çünkü biz olaylarda aslında niye çözüm üretemiyoruz? Birincisi panik yapıyoruz.
Biliyoruz.
İkincisi korkuyoruz. Panik ve korku olduğu noktada paralize oluyoruz.
Noktaya çöküyoruz.
Bitti yani. Artık benden bir şey olmuyor o anda. Sadece telaş içinde çırpınan bir küçük çocuk var orada. Ne zaman ben ona bakmayı seçiyorum? O büyük olan Hülya'yı, evet küçüğü gözlemle diyorum.
Diyoruz.
O zaman zaten kapı açılıyor.
Evet.